Bugün bir markete gitmem lazım. Zaten yağmur yağdı. Hemen gidip marketten eşyalarımı alıp hemen evime dönmem lazım. Bu iş markete geldik, scooter'ımı bırakabilirim. Şimdi çok güzel eşyalar almam lazım. Şuradan market arabamı alayım. Hmm, cips. Al. Güzeldir. Alamıyorum. Ah, cips gelmiyor. İnatçı cips gelsene. Heh, tamam. Dondurmaya bayılırım. Bunun dondurması da bir harika. Pizza. Bu en sevdiğim şeylerden biri. Bunu da niye kapatmadınız yahu? Heh, buradan Coca-Cola'yı da alalım. Kapatalım bunu da. Buradan elmamızı da alalım. Gidelim artık. Ha, alamıyorum. Neyse almıştım. Şimdi market arabam. Markette kim kasiyer yapmıyor. O zaman ben kendim yapacaklarımı kendim yapayım. Hemen yapalım. Bir bundan cips, kola, elma da aldık. Etti yirmi T L. Heh. Tamamdır. Artık gidebilirim. Şimdi bunu hemen aşağı aldım, hemen gideyim. Şansa bak, yağmur durdu. Olsun, birazcık ıslandım. Birazcık kurulanmam lazım. Hemen evime gittim. Gideyim. Burası mıydı evim? Evet, burasıydı ya. Evet. Ay. Artık evime girebilirim. Artık bunları koymam lazım. Şimdi bunları eşya kutusuna koyayım. Ay, bu buzdolabına koyayım. Çık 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 çık. Hı, tamam koydum. Şimdi çok çok kötüyüm. Birazcık banyo yapayım. Tamam, banyomu da güzel şekilde yaptıktan sonra her şeyim bitmiş demektir.
Güzel şekilde yıkandığıma göre birazcık saçlarımı tarayayım. Hı, hı. Birazcık da aynadan kendime bakayım. Hı, tamam, güzel olmuşum. Lambayı da kapatabilirim. Hı, tamam. Karnım acıktı. Birazcık elma yiyeyim. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Yedim. Şimdi birazcık yatayım. Ya. Ben perdeleri kapatmayı unutmuşum. Hı, kapattım. Yeniden yatabilirim. Nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Aa, ayağım, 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 ayağım. Aa, ayağım. Ayağım acıdı. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Şunu da açalım birazcık. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Birazcık başkanın evinde gezelim. Nyam nyam nyam. Hmm. Buranın kim eviymiş acaba? Hmm. Oyunu ben bunları birazcık çalayım. Hmm. Neler varmış bakalım. Hmm. Güzel şeyler var. Beğendim. Hmm, ne yapacak acaba? Nam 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 nam. Ya, sıkıldım ben. Bu lamba niye açık değil ya? Aç şunu. Hmm, mis gibi şey. Şunları da açalım. Aa, elimi yıkayayım birazcık. Yemek yiyeceğim. Karnım acıktı. Hmm. Nam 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 nam. Şimdi yatabilirim. Sabah olmuş. Ben lambayı açayım. Kapı da kilitliydi. Açayım yeniden kilidini. Birazcık jacuzzi'mde yüzeyim. Hmm.
İyi ya. Bugün güzel gün geçiriyoruz. Yani güzel de bir evim var. Güzel. Yani ben bu, bu yeri sevdim. Ama yeniden bir ev alabilirim. Ama param yok. Olsun. Hı, tamam, birazcık parka gidelim. Ay, birazcık deniz kenarına gidelim. Orada birazcık oynayalım. Hay, havuz yerine. Şuraya gidelim. Buradan şuraya dönelim. Buradan gidelim. Hı, geldik. Birazcık burada eğlenelim. O zaman birazcık da parkta oynarız. Ondan sonra yeniden bir yere gideriz. Benim bir tane de işim var. Orası birazcık daha geçlik oldu ama. Olsun. Kaydıraktan yere kayabiliyoruz en azından. İzninizle. Wow! Çok efsaneydi bu. Au. Ay, çıkamıyorum. Birazcık da havluyla sıkılalım. Çık çık çık. Birazcık şimdi parkta oynayalım. Ay. Ay. Au. Bu ne? Buradan geçiyoruz. Buradan buraya geçiyoruz. Nereye gidiyor bu yol? Bu yol nereye gitti? Ha, buradan gel. Ay. Ay, takıldım burada. Atla şuradan bari ya. Hmm, tamam, birazcık da parkta eğlendik. Şimdi saat... Ay tamam. Tam yerine gitmem lazım. Çabuk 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 çabuk. Patron kızacak ya. Oh, ne, en azından daha kimse gelmemiş. Yani böyle bir yerde çalışıyoruz. Güzel yer. Beğeniyorum burayı. Buradan istediğim her şeyi yapabiliyorum. Buradan kart alıyoruz. Buradan emeklilere maaş gönderiyoruz. Çok güzel yani işler. Buradan paramı kazanıyorum ve gidiyorum. Yani günüm böyle geçiyor. Büyük bankaya zaten kimse giremiyor. Buraya kartla açılıyor. Ama maalesef buraya kimse giremez. Ben girmenin bir yolunu biliyorum. Şifre yazmak. Ama şifreyi bilmiyorum.
Hmm, buradan bir geçelim buraya da. Oy, bura nere? Oy, ne oluyor burada? Bura nere ya? Burnuma çok kötü pis kokular geliyor. Burayı kim açmış böyle ya? Bura nere acaba? Eğer sokağa çıktık yeniden. Kuru temizlemeci. Vay vay vay. Bir gizem çözüldü. Demek burada alt geçit yapıp buraya soyacaksınız öyle mi? Oldu ya. Ben akşamları buraları kilitlerim, gelirsiniz bakalım. Hmm. İşimi yapmayı seviyorum. Hop şuradan takalım. Buradan takıyorum. Ve işim böyle geçiyor. Bitti. Şimdi acaba nereye gitsek? Hmm. Eve gitsek mi ki? Hmm. Düşüneyim. Birazcık restoranda yemek yiyelim. Hı, tamam. Burada durduk. Buraya girelim. Şimdi buradan ne alsak acaba? Tavuk var. Tavuk yiyelim. Nam nam nam. Nam nam zamanı şimdi. Ay bilemiyorum. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Nam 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 nam. Hı, şimdi yedik. Bir de kahvemi alayım hemen gideyim ben. Kahve var mı ki? Hı, kahve yokmuş. Olsun. Benim için hiç sıkıntı değil. Artık gidebilirim. Arabamı alayım buradan. Yani scooter'ımı alacağım. Benim arabam var. Arabam da burada. Güzel bir araba aslında. O kadar da zengin bir araba değil. Ama ben arabayla gitmeyi sevmiyorum. Her zaman scooter'la gitmeyi seviyorum. Ya da kaykayla öyle şeylerle gitmeyi seviyorum. Buradan evimi ben bir bulayım. Olsun. Ben şuradan gitmiştim. Oradan gelmiştim. Hı, şuradan. Evime de gideyim. Elimi yıkayayım ve yeniden yemeğimi yiyeyim. Buradan mı gelmiştim ya?
Buradan geldiğimi hiç hatırlamıyorum ama. Buradan gelmedim herhalde. Nereden gelmiştim? Ay! Ne yapıyorsun? Gelmiş üstümden geçiyor. İnatçı. Ben evime nasıl gideceğim? Evimi bulamıyorum. Şuradan mı gelmiştim? Yo. Ben buralardan falan gelmemiştim. Ama yolu kaybettim. iki bin yirmi bir yazısını bir bulsam. Heh, buldum. Ay, motel yazısını. Buldum, tamam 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 tamam. Gidebilirim. Bunlar da bir şeyler diyor ama olsun. Ev, artık eve gidelim. Ay. Nem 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 la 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 la. Burası neresi? on bir. Ben neredeyim? Şuraya doğru gidelim. Burası on ikinci yer. Burası da ev. Tamam. Gidelim. Oh. Keyfime denecek yok ya. Ay. Eve niye giremiyorum? Benim evim değil mi? Ay, bu benim değilmiş. Benim ev şura. Kafam, ben vallahi gitmişim. Kafam gitmiş ya. Ben yanlış yerim. Ay, burada biri mi var? Yok. Yani rahatım yerinde. Çok güzel. Tamam. Eve girelim şimdi. Kapıyı açayım. Gidelim. Ve elmamı da yiyeyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hikayenin birinci serisini yaptık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.